Abi yakalanacaksın ya. Ah yakalandım burada. Kazanamadık al işte ya. Ben yakalandım arkadaşlar, işte o var. Hiç güzel oynamadım arkadaşlar ya. Bir gün bile güzel oynamadım. Neyse artık yapacak bir şey yok. Yani yapacağım bir şey.
Ne yapıyorsun sen lan?
Perfect sonra.
PKX oynuyorsun. İyi oyun.
Şapkayı da aldık. Etek kaldı. Etek alacağım. Etek istiyorum. Etek, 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 etek. Alt var. Ayakkabı, çanta, kutu. Neyse arkadaşlar. Neyse. Ay cidden çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha oynamak istiyorum çünkü bu oyun güzelmiş arkadaşlar. Çok beğendim. Monster High çok seviyorum arkadaşlar ama maalesef Monster High geldiğinde en son oynayamadım arkadaşlar. O yüzden çok üzülmüştüm o zaman arkadaşlar. Buraya ışınlanmak istiyorum ama maalesef elmasımı harcayamam. Şu kız çok güzel. Şurada bir tane saçlı kız var. Evet koşun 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 koşun. Aa, şuraya bakalım. O kitabı hemen bulmuş bile. Neyse şöyle bir bakalım biz. Bakıyorum şu anda. Bir kişi daha koydu. Şu anda uzun zaman yakalanmam. Amin. Diyerek başlıyorum. Yani bismillah deyip devam ediyoruz. Buralardan başka bir yere gidemiyorum. Gidip buralarda dolaşıyorum. Bir kişi elendi. Ne tarafta elendi? Arkamdan birisi geliyor sandım. Burada bir şey var mı? Ceren mi kızın adı neyse.
Çık, kız çık şunun içinden. Korkuyorum. Çık şunun içinden. Çık. Ya kızım sen çıkmadın ya gıcık. Çıkmadı. Reklam izleyip geri doğacağım. Nerede bu kız? O kız oradan çıksa çok güzel olacak, tamam. O da mı elendi? Ay kıyamam, neredesin sen? Şurada galiba. Onun odasına girdik galiba şu anda. Oo. Çok yok. Ya. Bir kere keşke biz kazanabilsek arkadaşlar.
Bir tane reklam götürelim yani. Dur. Arkadaşlar çok iyi oynamamız lazım. Ve gitme.
Ama nerede?
İçeride. Işınlan, hızlı koşma alacağım arkadaşlar.
Başka hiçbir şey bilmiyorum.
Bir tane daha alacağım arkadaşlar çünkü mecburum. Alamadım. Nasıl alamadım? <laughs> Bir tane basarım gitti ya. 155 elmasım var kaldı. Evet arkadaşlar hızlı koşma alamam şu an. Çekilin bir kardeşim ya.
Yine uyudu hemen şeyden sonra. Ben gittikten sonra gece hemen mesela yine uyudu.
O kız galiba orada buldu. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Bu odada bir şey yok arkadaşlar. Ben de bir tane bulmak istiyorum.
Bayağı yarın da işte iyi bakalım görüşürüz sonra. Hadi bakalım.
Herkes buluyor arkadaşlar. Şu an çok iyi gidiyoruz.
Sana diyorum ama bir şey geldi valla. Pazar işte. Of çok fena ıslandım be. Silkeleyim düşüyor üstüm başıma.
Burada dolap var arkadaşlar.
Ha, ıslandım mı?
İksir kitabını birisi koydu. İksir kitabını bilmiyorum. Maviye doğru gidiyoruz. Kaç kaç kaç. Kaç. Gir dolaba gir. Girdim. Yes. Sonunda kurtuldum arkadaşlar. Dolaba girdim. Gittiler mi bilmiyorum arkadaşlar şu anda. Lan yine mi? Arkadaşlar yoklar. Kimse yok arkadaşlar. Korkuyorum.
Ben de ıslandım bayağı ince ince yanıyor gibi ama bayağı ama ıslatan. Bayağı da ıslatıyor.
Aa, arkadaşlar. Gitti mi gitti. Görmüyor beni. Gir şuraya gir gir gir. Gir gidip gir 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 gir. Oo, büyük olan geliyormuş. Sonuncu kitabın yerini görebiliyorum evet.
Ya! Almıştım kitabı. Pet ne lan öyle? Orada saklanma şeyi yoktu arkadaşlar. Normal saklanacaktım. Hadi ya, yaparsın. Ya bitti süre.
Nereye götürdün kızı?
Ne? Ya öf, kaybettim. Neyse arkadaşlar, günlük sıra ulaştı. Bunları nasıl kazanacağım? Bir hakkım var arkadaşlar kullanmak için. Çok az kalmış arkadaşlar.
Arkadaşlar önceden çıkamıyorduk ya, artık çıkmamız bir yer yapmış. Admin. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bug'a mı girdi? Bak girdi herhalde. Değil mi? Neyse arkadaşlar. Bu kadardı arkadaşlar. Hepinize bay bay.